Merhaba yine arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Bugün sizlere her şeyi azdan aza göstermek istiyorum. Bir düğünde neler yaşıyorum. Bugün Nürnberg'e giderim. Şu an Kassel'deyim. Her şeyi kendim çekmeye bakacağım bugün. Arkadaşlar, şu an tramvayı beklerim. Son 5 dakikaya kadar tramvay gelecek. Ondan sonra tramvaya bineceğim. Kassel Hauptbahnhof'a gidiyorum. Şu an trene bineceğim. Ondan sonra Almanya Nürnberg'e giderim. Bir düğünüm var orada. Allah'ın izniyle o düğünü güzel geçirmek isterim. Herkesi güzel eğlendirmek isterim. Öyle arkadaşlar. Bugün sizlere azdan aza her şeyi göstermek isterim. Ondan sonra bugün 7'si, yarın 8'i Hamburg'tayım. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayacağız tüm kadınlarla. Evet arkadaşlar, şu an Kassel'de Bahnhof'tayım. Şu an 15 dakika var trenime bildiğim kadarıyla. Ve trene şu an giderim. 15 dakika sonra Nürnberg trenine bineceğim. Ondan sonra şu an biletime bakmam gerekir, nereden bineceğime. Her şeyi de azdan aza size ben göstereceğim. Okey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an hala treni bekliyorum. Çünkü de geçleyeceğimmiş. Nürnberg trenini geçleyeceğimmiş. Biraz stresliyim. Korkarım doğrusunu gerekirse konuşayım. Kaçırmayayım treni falan. Ve sürekli ben şu trenlerle her yere patva yaparım. IC, adı IC. Ve IC'lerle her yere giderim. Ve bazı insanlara biraz zor gelir bu IC. Çünkü de çok, doğrusunda gerekirse söyleyeyim, biraz pahalı. Ama çok memnunum onlardan. Çok hızlılar. Ve istediğim saatte orada olur benim. Diğer tren gidirse 150 ile, bu gider 300 ile. O yüzden. Of, neyse arkadaşlar. Biraz da dediğim gibi stresliyim. Ama her şey geçecek. Her şey çok güzel olacak umarım. Hemen Nürnberg'de indiğim zaman ne diyorlar ona? Hemen otele gideceğim. Otelde hemen duş yapacağım. Hazırlanacağım. Sahneyi göstereceğim size. Sahne alırken umarım birini bulurum. Çeksin beni ve sahnemi göstereyim size. Sizleri seviyorum. <laughs> Arkadaşlar, neler oldu neler. Arkadaşlar, treni kaçırdım.
Tren lazımdı gelsin saat 1.30'da gelmiş, 2.30'da gene tren benim arkamdan gitmiş. Ben treni önde beklerim, tren benim arkamdan gider. Tren benim arkamdan gidince bu resmen delirdim. Ve dakikasında da bileti almam, ah konuşamadım. Dakikasında da bileti almak için 200 euro lazım. Ödeyim de alayım başka tren içi bilet. Çünkü bu IC'ler çok pahalı dediğim gibi. IC'yi herkes kaldıramıyor bu arada. Ve hemen informasyaya geldim. Hemen söyledim, yani trenim gitti falan, bu biletle devam edebilir miyim? O da dedi, ay durun sizinle konuşurken kaybetmeyeyim kendimi. Evet dedi. Vurdu bir peçat. Şimdi 3.30'da gelecek tren. 3.30'da tren gelecekmiş. Saat 5.30'da Nürnberg'de olacakmış. İşte en korktuğum bunlar. Bak vallahi billahi en korktuğum bunlar arkadaşlar. Tren kaçırmak. Ben treni önde beklerim, tren benim arkamdan gider. O yüzden zaten en korktuğum dediğim gibi şey bu tren kaçırmak. Sonra insanlara dediğim zaman ben gelemerim, trenimi kaçırdım. İnsanlar hemen diyecek biz sana kaparo yolladık, biz sana para verdik, deli misin falan filan. Bazıları insanın haline girmiyor işte bizim şeylerden, bizim milletten. O yüzden çok korktum ama hallettim. Saat 5.30'da Allah'ın izniyle kısmet. İnşallah Nürnberg'de olacağım. Bir an önce bu Nürnberg'e yetişmek isterim. Evet arkadaşlar, erdim Nürnberg'teyim. Küçücük bir oda gibi bir yere soktular beni. Makyajımı yaptım. Birazdan sahnedeyim.
Alkışlar Kerimcan'a, tempo! Haydi!
Evet arkadaşlar, Nürnberg'deki sahnemi bitirdim. Sahnemi bitirdim. Trenden indim az önce, Nürnberg treninden. Şimdi biraz kahve molası verdim kendime. Kahve içeceğim. Sakın da şurada bakın. Kahve içeceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi Hamburg trenine bineceğim. Hamburg'a geleceğim. Yarım saat veya hemen hemen bir yarım saat bir zamanım var. Dedim bir kahve içeyim. İyi. Hamburg'a geliyorum. 8 Mart Kadınlar Günü'nü kutlayacağız. Tüm kadınlarla. Evet arkadaşlar, şu an oteldeyim. Otelime geldim. Birazdan bu yatakları birleştireceğim. Spanya yapacağım onu. <laughs> Ondan sonra burada da duş alacağım. Bu da benim tuvaletim. Çok yorgunum bu arada gerçekten. Çok fazla yorgunum doğrusunu gerekirse söyleyeyim. Çünkü de akşam sahnem vardı. Akşam sahne yaptım Nürnberg'de. Şimdi birazdan birkaç saat sonra yine sahnedeyim. Bu kere Hamburg'dayım. 8 Mart Kadınlar Günü'nü kutlayacağız. Tam 300 kişi varmış bildiğim kadarıyla. Evet arkadaşlar, birazdan sahneyi de göstereceğim size. Çok yorgunum. Biraz kendime geleyim. Hello kızlar. Kadın duş aldı. <laughs> Ay, şeyden şu Mitram'ı görmeyesiniz. <laughs> Kızlar, şu an hazırlanmaya başlıyorum. Duş aldım. Gerçekten çok yorgunum. Çok yorgun olduğum için de yine de videoyu bakarım, devam ettireyim. Çünkü de her şeyi ben çekerim. Gerçekten çok zor bir iş. Hiç kimseye tavsiye etmiyorum bu arada. Tamam, iş eğlenceli, güzel de. İşte benim anam resmen otel köşelerine doğurmuş beni. Her hafta bir oteldeyim, her hafta bir oteldeyim. Şükürler olsun tabii ki de. Ama gerçekten çok yoruldum. Akşam çok oynadığım için çok yoruldum. Şimdi 300 kadın beni bekliyor. Allah'ın izniyle onlara çıkacağım, dans edeceğim. Ama bir kendime geldim. Akşamdan bir iki gün oldu trenlerde sürünüyorum. Aslında ben alışıkım. Ama Teşekkür ederim Itse'yi kim çıkardıysa, bu arada reklamını da yapmış olayım. Pahalı ama çok konforlu ve güzel. Evet arkadaşlar, birazdan makyajıma geçeceğiz. Makyajımdan sonra da biraz Can gelecek. Can Rosenov bana şey yapacak makyaj. Ve artık sahnede görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.
اخواتي اخواتي اخواتي، بما انه ضليت لحالي تعالوا لعندي تعالوا لعندي تعالوا تعالوا تعالوا. يلا يلا خلينا نشعله يلا. Let's go. يلا يلا جبنا جبنا جبنا. شو اسا اسا شو اسا؟ اسمعوا زافر العريس بالعالم العالم. كلنا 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 سوا كلنا سوا كلنا سوا نطة وحدة. يلا نطة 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 نطة. شو شباب حاجة حاجة بدنا نروح ننام يا أخي. يلا تنام يلا تنام لا نذبح لك طير الحامة، روح يا حاضر لا تصدق تضحك حاشي حاشي العريس شو عريس وين العريس وين؟ عاشق وحدي؟ طيب يلا يلا كرمال.
Bu şarkı burada.
Evet özellikle
Olmadı.
gelin sana gelsin.
Olmadı.
Elleri görelim.
Hareketini yapın yavrum. Şık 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 şimdi. Hareketini şimdi yap. Çak çak.
Bitti mi sandın?
Canımsınız. 8 Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Çok teşekkür ederim buradan Cani ablama. Beni sizlerle buluşturan ablama. Canımsınız. Umarım adamlara kızanları bıraktınız, eğlenesiniz diye. Salın bir şey.
Tak.
Al elinde mikrofonu sensin röportaj.
Havaya çık.
Kızlar, kızlar çocuğu biraz rahat bırakın. İstiyor oynasın, sonra resim çakılacak. Hepsiniz oynamaya devam.
Bu akşam buradayız, kuluruyoruz. Kızlar neredesiniz?
Buraya kadar eve gidiyor artık. Çok teşekkür ederiz. Burada olduğu için. Çok güzel bir gece geçirdik. Biraz ona da verelim. Nasıl hissediyor kendini?
Ya bu beni çek. Gerçekten çok mutluyum. Cani ablama çok teşekkür ederim. Beni sizlerle buluşturduğu için. Bir şeycik diyemiyorum ki kelimeler bilen yetmez size. Gerçekten çok mutluyum. Sizinle beraber bir gece geçirdiğim için. Çok teşekkür ederim. Seneye gene. Düğünlerde artık buluşuruz.